Herkese merhabalar yeni videodan. Bugün kanalda anlattığım stratejiyi nasıl canlı bir şekilde uyguluyorum, bazı işlem örnekleriyle göstermek istiyorum sizlere. Şimdi şöyle ki kanalda anlattığım e, F V G olsun, likidite olsun, internal external konuları olsun. Bunların hepsinin birleşimiyle aslında bir strateji ortaya çıkıyor. Kanalda en son attığım videodaki strateji de bunların hepsinin harmanlaşmasıyla oluşan tek bir model. E, hepsini kullanaraktan bir strateji aslında ortaya çıkarttım. E, bu piyasada gerçekten uygulayıp da para kazanabileceğiniz bir strateji. Ama ben bunu nasıl uygulanır gibi bir video çekmedim. Bugün de o videoyu çekmek istiyorum ki sizlere en azından kafanızda bir soru işareti kalmasın. Şimdi kanalda anlattığım e, biasınıza uygun bir şekilde bir internal external modeli vardı. Fiyat F V G noktasına geldikten sonra bir yükseliş yapısının ardından F V G'ye geldikten sonra tekrardan en son bıraktığı high'a ya da short'ta ise biasınıza göre low'a kadar gidebiliyordu. Biz buna internal external mantığı diyorduk. Hatta şöyle göstereyim. Bir yükseliş yapımız var. Yükseliş yapımızın oluşturduğu bir F V G mumumuz var. F V G mumunun ardından fiyat tekrardan geldiği zaman buradan tepkisiyle birlikte en son bıraktığı high'a kadar gidiyordu. Biz buna internal external olayı diyoruz. Yani F V G'den bıraktığı en son high'a kadar. F V G'nin oluşturduğu boşluk internal noktası. En son bıraktığı high da external, yani e, T P'mizin olacağı nokta. Şimdi şöyle ki e, bizim stratejide odaklandığımız nokta nerelerdi? bir saatlik F V G, dört saatlik F V G. bir saatlik önemli likit değerleri, dört saatlik likiditeler. Şimdi F V G'miz burada var. Bir internal external modeli var gördüğümüz gibi. Fiyat buraya geldiği zaman bir saatlikte olduğu için üç dakikaya iniyoruz. Bakacağız. Sadece yapı araştırmasına bakmak istiyoruz. Şimdi bizim bıraktığımız aynen şurası. Evet. Bizim F V G'miz burada. Fiyat F V G dokunduğu anda gördüğünüz gibi burada kanalda anlattığım bütün modeller aslında burada var. İlk olarak da bir C I S T'imiz var. Şurada gördüğünüz gibi bir C I S T var. Hatta kalınlaştırayım daha net görün. Bir C I S T var burada. Ayrıyeten burada bir I F V G var.
Şurada gördüğünüz gibi bu diş bearish bir F V G'yi tek mumla hatta kırmış bir I F V G noktamız var. I F V G sonradan teste de gelmiş. Başka ne var? Zaten gördüğünüz gibi şurada da M S S'imiz var ama C I S olduğu için ona bakmıyoruz. Şimdi, e, hem de Killzone için neye? P M için de New York P M Session'ında oluyor. Biz buradan nasıl işlem alacağız? Fiyat bu noktamıza geldi. F V G'ye geldi gördüğünüz gibi. Düşük zaman dilimine indik. üç dakikaya indik. beş dakikada yapı olabilir. bir dakikada olabilir. Tamamen yapı araştırmasına göre hangisi önce olursa. Şimdi F V G'miz var I F V G olaraktan. C I S T'imiz var. Şu mumda kapanışına direkt girebiliriz. Stop'u en son low'umuza atabiliriz. Benim tercihim bire iki. Bu scalper'lar için bire iki gayet uygun bir risk ödül oranı. Ama siz diyorsanız ki ben uzun vadeciyim. Zaten bizim tutacağımız yeri internal external olarak gördünüz. Nasıl anlattım ben onları size? Şöyle ki. Şimdi biz burada işlemimizi aldık. Şu yerde işlemimizi aldık. Fiyatın internal external olayıyla şuraya gideceğini zaten biliyoruz. Şu beyaz noktaya. Bizim üç dakikadaki işlemimize tekrardan geri dönersek. Şimdi bu geçen hafta olan galiba zaten bir işlem. Buradan geri dönersek tamamıyla, ee, bir buçuk gün falan süren bir işlem oluyor. Sonunda yedi buçuk R vermiş mesela. Bir saatliğe tekrardan geri alalım. Ay, şuradaki olay. Ya bu da aynısı aslında. Bu da aynı olay. dört saatlikteki F V G desek. dört saatlik F V G gelmiş. Internal external olayı tekrardan bu high'ına çıkıyor. Hatta bunu anlatayım sizlere. Bu daha iyi. Şimdi fiyat burada gördüğünüz gibi bir saatlikte bir hareket yapmış. Şu noktaya gelmiş. Şu noktada dört saatliğe bakıyoruz. Bir nokta var mı? Gördüğünüz gibi burada bir F V G noktası var. Fiyat F V G noktasına temas ediyor. üç dakikalığa indiğimizde de gördüğünüz gibi bir yapı vardı. New York P M'de aynen şuradaki yapı. C I S olayı gördüğünüz gibi şurada. Hem C I S hem I F V G yapısı vardı. Buradan da internal external'a bıraktığımız için yaklaşık olarak yedi buçuk R'lık bir bize risk ödül oranı sağlamış. Tek işlemde fon mesela. Bu şekilde geçiyor ama dediğimiz gibi biz swing tutmuyoruz. Biz bire iki tutup o günlük İşlem sınırımızı bırakıyoruz. Şurada bire ikide bırakıyoruz. Kill zone'u kullandık. Internal external kullandık. C I S T, I F V G, bunların hepsini kullandık gördüğünüz gibi. Şu anlattığım yapıya gelirsek de burada da aynısını yapacağız. Burada da başka bir şey yapmayacağız aslında. Şimdi beş dakikalığa gidelim. Neredeydi? Aynen şurada. Gene New York P M Session'da yapıyor low'unu. Şurada ufak bir I F V G var mı? I F V G'miz yok burada. Geri dönüşümüz var en azından. Şimdi şurada olan hmm, bir M S S yapımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Fiyat buradan market structure break'ini yapıyor. Yani karakter değişimi yapıyor. Bitişini şuraya kadar, swing low'una kadar stopunuzu koysanız bire iki gene çok rahat bir şekilde Asya seansında sizi T P ediyor. Ha, diyorsanız ki biz uzun tutacağız. O zaman da şu şekilde swing noktasına kadar internal external olayıyla tutabilirsiniz. üç R böyle tutunca da. Yani strateji aslında basit. Hatta bir örnek daha vereyim size. Likidite olarak da, internal external olarak değil de likidite açısından. Şurada bir low var gördüğünüz gibi. Fiyat geliyor. Buradaki low'unu temizliyor. Şu alttaki likiditeleri temizliyor. Tekrardan en son hedefine doğru gidiyor. Mesela burada bir yapı arayalım. Bir oluşum bakalım. Low'umuz buradaki low. London seansında gerçekleşiyor. New York'un P M'ini alıyor. Mesela bak, çok güzel bir örnek bu. Ee, önemli bir yerin likiditesini almış mı? New York E M'in likiditesini almış. Nerede almış? Londra seansının içinde almış. Bakalım ne yapısı oluşturmuş? C I S T yapısını oluşturmuş burada. Bakın low'umuzu aldı. C I S T'imizi oluşturdu. Tamam. Kapattığı anda işlemi alsak, stop'umuzu en son low'a koysak bire ikimizi çok rahat bir şekilde veriyor. Hatta işlemi biraz daha uzun tutsak, yani swing model olsa daha da fazla verir. Ama bire iki her zaman yeterlidir. Bırak da en son high'a koysak ne kadar ediyor?
bire on, bire on buçuk veriyor. Ama gerek yok. bire iki her zaman yeterlidir. Ya strateji aslında bu kadar. Önemli bir yerin likiditesini alıyor. Internal, external gibi de olabilir. F V G'sini de alabilir. Ondan sonra düşük zaman dilimine iniyorsunuz. Kanalda anlattığım C I S T yapısı, I F V G yapısı, bunları arıyorsunuz. Stopunuzu, T P'nizi e, ona göre ya da risk öde oranınızı ona göre ayarlayıp işleme giriyorsunuz. Burada anlattığım işleme giriş örnekleriyle geçen hafta para kazanılabilirdi. Anlattık. Ya kanalda her şeyi zaten anlatıyorum. Kanalda anlattıklarım dışında zaten burada da bir şey yapmadım. Low'unu alıyor, likiditesini alıyor. Önemli bir likidite. Önce bak filtrelemeye çalışın. Önemli bir yerin likiditesi mi? Burada hem fiyat burada. Hem dört saatlik bir likidite oluşturmuş. Hem New York'un E M'inin likiditesini oluşturmuş. Bu gerçekten önemli bir likidite. Burada likiditemizi aldığı anda düşük zaman dilimine iniyorsunuz. Düşük zaman diliminde de üç M olur, beş M olur, bir M olur. Alacağınız işlemin, e, scalp oranına göre, ne zaman kapatacağınıza göre değişir. üç M'e mesela indik. Daha net bir yapı oluşsun diye. C I S olabilir, I F V G olabilir, M S S olabilir. Az önce de gösterdiğim gibi. Bunun gibi işlem öncelikleriyle işleminizi almaya çalışıyorsunuz. Yani şurada da mesela internal external olayı vardı. Fiyat ne yaptı? Buradan yukarı çıkan bir fiyat hareketini F V G'sini doldurdu burada. Şurada bir F V G dolumu yaptı şurada. Düşük zaman dilimine indik. Düşük zaman dilimi indikten sonra da T P'mizi internal external olayından external'a koyduk. Fiyat zaten oraya gittikten sonra gördüğünüz gibi düşmüş. Yani aslında bu kadar. Stratejinin özeti buydu. Ee, bugün Telegram'da işlem alacağız. Beklediğim yerler de buralar. Siz de görün istiyorum. Buralardan tepki bekliyorum. Tekrardan iyi seyirler diliyorum sizlere.